Esselamu Aleyküm ve Berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Ee, Buluğ'l-Meram Şerhi İ'lâmi'l Enam kitabımızın riba bahsinden devam ediyoruz. sekiz yüz yirmi üçüncü hadis-i şeriften inşallah riba bahsindeyiz. Ve an Fadalet ibn Ubeyd radıyallahu anhu kal. Dedi ki bu sahabe, İştereytu yevme Hayber'e kiladeten bi isney aşere dinaran fiha zehebun ve harazun. Ben Hayber günü, Hayber'in fethedildiği gün bir kolye satın aldım. on iki dinar ödedim. Aldığım kolyede de altın ve boncuklar vardı. Fefassaltuha fevecedtu fiha ekthera min isney aşere dinaran. Parçalara ayırdım, böldüm, yani kolyeyi böldüm. Boncukları ayırdım, altınını ayırdım. E, tarttım, baktım ki on iki dinardan fazla var. Fezekertu zâlike linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi aleyhisselam bunu zikrettim. Fekal dedi ki la tubâ'u hatta tufassala. Parçalanmadan satılmaz. Niye parçalanmadan satılmaz? Şundan dolayı. Şimdi parayı altınla ödüyor. Aldığının içinde de altın var. Altınla altında mümaselet olması lazım. Şey, e, müsavat olması lazım. Bu müsavatın var olup olmadığını anlamak için de kolyeyi dağıtıp işte ne kadarı boncuk, ne kadarı altın, bunun belirlenmesi lazım diye söylüyor. Bu istinbat kısmına girmeyeceğim. Merak eden arkadaşlar özellikle okuyabilirler. Ee, El istinbat. Şimdi buradan çıkartılan hükümler nelerdir? يَدُلُّ الْحَدِيثُ عَلَى أَنَّهُ لَا يَجُوزُ بَيْعُ ذَهَبٍ مَعَ غَيْرِهِ بِذَهَبٍ. İlginç. Hadis delalet ediyor ki bir altının içinde altın bulunan başka bir malla satılması caiz değildir. Hoppala zeydun amran. Ev bi zehebin ve şeyin âkhara, ya da altın ve yanında başka bir şeyle. Hatta yufassala ve yubâ'a zehebu bi veznihi zeheben. Ta ki birbirinden ayrılır ve e, altın altınla satılır. Kalan kısmı ayrı değerlendirilir. Ve yubâ'ul âkharu bimâ zâde. Kalan kısım ziyade edilir. Keda el fiddatu, gümüş de böyledir. Ve sârul emvâl rebeviyye, diğer rebevi mallar da böyledir. Vechul istidlali kavluhu. Pekala niye delil bu? La tubâ'u hatta tufassala. Ayrılmadan, parçalanmadan, bölünmeden satılmaz. Ve zâhirun ennehu la yekfil faslu vahdeh. Açıktır ki diyor sadece bölmek, ayırmak yetmez. Bel la budde min ma'rifeti zehebil mafsuli ve musavatihi ma'a zehebi fi's-semeni. Ayrıldıktan sonra bedel olarak ödenen altının altınla e, satın alınan maldaki altının da ne olması lazım? Müsavi olması lazım. Lima sebeka fi hadisi hadisi subrati. Subra hadisinde geçtiği gibi.
Ama tabi bu da böyle anlaşılmamış. Ve fil meseleti hilafun tavilun beynel fukahai ve furu'in kesira. Meselede fukaha arasında uzun ihtilaflar var ve furu'unda da çokça ihtilaf var. Ve urifetil meseletu indehum bi meseleti muddi acvetin. Burada muddi acve meselesine benzetilmiş. لِأَنَّهُمْ فَرَضُوهَا فِي مَنْ بَاعَ مُدَّ عَجْوَةٍ وَدِرْهَمًا بِدِرْهَمَيْنِ. Yani bir e, miktar hurmayı bir dirhem, bir, bir miktar hurmayla bir dirhemi iki dirhem karşılığında satmaya benzetmişler. وَالْعَجَةُ نَوْعٌ مَعْرُوفٌ مِنَ التَّمْرِ. Bu siyah küçük, lezzetsiz ama yemesi sevap kabul edilen hurma. Şimdi bakın burada mesele ne biliyor musunuz? Prensip olarak şunu söyleyebiliriz. Altın altınla satarken müsavat şart. Eğer taraflardan bir tanesinde altının dışında bir malzeme varsa o zaman şöyle yapabiliyoruz. Eğer bedel olarak ödenen altın diğer tarafta bulunan altından fazlaysa, mesela on gram altın verdim, karşılığında bir kolye aldım. Kolyede sekiz gram altın, yirmi tane de boncuk var. Benim verdiğim on gram altının sekiz gram altını karşıdaki sekiz gram altına denk gelir. iki gram altın fazlam kaldı ya, o da oradaki boncuklara denk gelir. Zira altın boncuk satışında müsavat falan gerekmiyor. Makul. وَقَدْ ذَهَبَ الشَّافِعِيَّةُ وَالْحَنْبَلِيَّةُ اِلَى تَحْرِيمِ هَذَا الْبَيْعِ وَبُطْلَانِهِ. Şafii ve Hanbeli demiş ki bu satış haramdır, batıldır. Butlanla mualleldir. İstidlalen bi hadisi fadalete, fadalenin hadisine istidlal etmişler. Bölünmeden, parçalanmadan satılmaz. İstidlalen bihi ala lüzumit tafsili. Bölmenin lüzumuna delalet. Fettafsilu huvel illetu lil cevazi. O zaman cevazın illeti tafsildir. Tafsil yoksa cevaz yok. Ve ademuhu illetu ademil cevazi. Tafsilin olmaması, bölme parçalama yoksa cevaz da yoktur. Eyvallah. Hadisin zahirinden bu anlaşılıyor. Doğru. وذهب الحنفية إلى جواز العقد وصحته إذا تحقق زيادة الذهب على الذهب المصاحب لشيء غيره. Az önce bahsettiğim mesele. Hanefiler diyorlar ki eğer bedel olarak ödenen altın, altınla karışık olan bir malzemedeki altından fazlaysa bu sahihtir, caizdir, problem yok. وَجَعَلُوا الذَّهَبَ بِمَا يُسَاوِيهِ. Para olarak ödenen altını şey alına satın alınan maldaki altını para olarak ödenen altının gramajıyla uyuştururlar. Ve zâidu mukabilü şey'il âkhar. Fazla olan kısım o boncuğa denk gelir yani. Ve karibun minhum mezhebul malikiyyeti. Maliki mezhebi de Hanefilere yakın bir şey söylemiş. Ennehu izâ kâne zehebu tâbi'an li gayrihi misle hilyeti seyfi yecuzul bey'u. Burası önemli. Malikler demişler ki eğer satın alınan maldaki altın tebe'se, asıl değilse caizdir. Ne demek yani? Ee, şeydeki, kılıçtaki altın bazı bezemeler. Tamam mı? Çünkü burada aslında aslında altın satışı yok. Burada satışı yapılan e, aslında e, şeydir, kılıçtır. İçinde bir miktar altın vardır. Tamam mı?
Maksudu bizzat altın değildir yani orada. Tamam? لِأَنَّهُ يُغْتَفَرُ فِي التَّابِعِ مَا لَا يُغْتَفَرُ فِي غَيْرِهِ. Hatırlarsanız mecelle derslerinde görmüşsünüzdür. E, metbu'ta e, hoş görülmeyen şey tabi'te hoş görülür. Şeritate ella yezid ala sülüsi, ama şartları ne? O satılan maldaki altın miktarı malın miktarının üçte birini geçmeyecek. Tamam mı? Üçte birini geçerse artık o da altın gibi kabul edilir yani. Bu güzel bir görüş. Yani ama bu itibarla şeye falan gidenler var. Mesela diyelim ki saat takıyorsunuz. Saatte bir miktar altın var erkek olarak. Caiz mi? Eğer işte üçte biri geçmiyorsa caizdir gibi. Hatta ipek, ipek bir kıyafet, içinde ipek bulunan bir kıyafet giyiyorsunuz. Ee, bazıları yüzde ellinin altında olacak, olursa caizdir diyorlar. İstedellel Hanefiyetü bimâ zekerna. Hanefiler söylediğimiz hadisi, bu zikrettiğimiz şekilde istidlal etmişler. Ve ennel asla fil bey'i el ibahatu. Biz ne dedik? El aslu fil eşyâ el ibahatu, el muameletu talkun. Yani sözleşmelerde aslan ibahadır. Serbest, sözleşme serbestisi ilkesi fıkıhta var. Ve ecabu an hadisi fudalete bil ittirabi. Bu hadis muttariptir dediler. Ve kad arafte halehum istinbat kısmında zikretti. Ve bi enne kadra zehebi fil kıladeti gayru ma'lumin. Bir de kolyedeki şey miktarı, altın miktarı bilinmiyor. Kema huve vadihun min nasıl hadisi. Hadisin nasından da anlaşıldığı gibi. Ve zahara bit tafsili enne zehebe fiha ekseru min'es-semeni. Ama ayırınca baktı ki kolyedeki altın bedel olarak ödenen altından fazla. Tamam mı? Fahasala riba ribel fadli. Burada ribel fadli oldu. Çünkü mesela on gram altın ödediniz. Kolyeyi aldınız. Kolyede on iki gram altın var. Yani buradaki on gram altın buradaki on gram altını karşıladı. Artı iki gram altın ve bir de boncuklar var. Ne yapacaksınız? O zaman diyor caiz değil. Tamam mı? Riba gerçekleşir. Amma fi mes'aletina fe innena neşteritu en yekuna ma'lumen kevne zeheb ellezî huve semen ekser mine zehebi fil kıladeti. Ama bizim bu meselemizde diyoruz ki şart koştuğumuz şey şu. Bedel olarak ödenen altın kolyedeki altından fazla olduktan sonra ne kadar olduğunun bir önemi yok. Hatta şöyle diyelim. yüz gram altın ödeyerek bir kolye satın aldınız. Kolyede bir gram altın var. Caiz midir? Caizdir. Çünkü yüz gram altındaki bir gram kolyedeki bir gramı karşılar. Kalan doksan dokuz gram altını kolyedeki boncuklar karşılar. Plastik dahi olsa. Çünkü plastiği istediğiniz fiyata satabilirsiniz yani. Ha gabin mabin meselesine ayrı, ona, ona girmiyorum, tamam mı? Bu da çok ilginç yani. Al sana ribanın arkasında dolaşma yolu. Ve hâdâ zâhiru delaleti ve ruchâni. Bu görüş delaletin açık olduğu ve tercih edilmesi gereken görüştür. Ve alâ mezhebil mâni'îne, yani bunu men edenlerin, bu caiz değil diyen mezhebine gelince yeka'un nasu fi haracin azimin fi şirâ'il huliyyil mukevveni min zehebin ve gayrihi. Yani şimdi Bir şey diyeceğim demiyorum. İnsanları şey satın alırken, nedir adı? Ee, takı satın alırken zorluğa düşürür. Eğer içinde altın ve başka bir şey varsa. Mesela e, pırlanta bir yüzük alıyorsunuz. Yüzüğün metal kısmı altın, üzerinde taşlar var. Parasını da altınla ödeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Taşı sökeceksiniz. Yüzüğün altın kısmını tartacaksınız. Verdiğiniz altın kısmından az olmalı o gibi. Tamam mı? Şimdi bu diyor ki bu insanları sıkıntıya düşürür. Ya arkadaş, yani üç gündür dört gündür okuduğumuz hadislerin hepsi insanları sıkıntıya düşürüyordu. Bu da düşürsün. Eğer o haramsa bu da haram olsun. وقد أصبحت نظام الصياغة تيسر تمييز أنواع المقادير والمعادن والجواهر التي تتألف منها. Ama bugün bu şey artık bugün karışık olan şeylerde neyin ne kadar olduğunu, kaç gram olduğunu falan anlamak kolay. Ma la ma yughni anit tafsili. Öyle ki artık bunu söküp ayırmaya falan gerek yok. Fe inne tafsile leysa matluben li zatihi. Çünkü istenen şey bizatihi tafsil değil. Tafsil başka bir şey için isteniyor. Tafsilin istenme sebebi arkadaşlar fazlalık var mı yok mu onu görmek. Ama siz tafsil olmadan fazlalığın var olup olmadığını biliyorsanız problem yok. Bel littahakkuki min indifa'ir riba bi ayyi suretin kânet. Yani burada şunu ta- tahkik etmeye çalışıyoruz. Riba var mı yok mu kardeşim? Hangi şekliyle olursa olsun. Vakat tahakkaka zâlike alâ mâ kâlel hanefiyye. Hanefilerin söylediğine göre eğer sen para olarak ödediğin altının satın aldığın altı, içinde altın bulunan takıdan daha fazla e, olduğunu biliyorsan bunda problem yok. Hanefilerin görüşünde olduğu gibi. E şimdi bu da bizim için farklı bir şey. Mesela yani bu, bu iş ilginç bir yere gidiyor. Farazi konuşuyorum. Yani katma değeri olan malzemelerden falan filan hiç girmiyorum da. Ee, bir saat satın alıyorsunuz. Tamam mı? Saatin içinde altın var. Kullanılmış. Ödemeyi de altınla yapıyorsunuz. Ee, ödeme yaptığınız altın miktarı saatin içinde bulunan altın miktarından az ise ribaya giriyor. O zaman içinde altın bulunan bir saat aldığınızda saatte kaç gram altın var, sizin verdiğiniz altın kaç gram, bunu ölçmeniz gerekiyor. Bunun için de saati sökmeniz gerekiyor. Bu altın için böyle. Yani içinde pırlantalar bulunan kolyeler. Hatta yani böyle hani faraziyeye de girmek istemiyorum ama arkadaşlar. Mesela cep telefonlarında altın kullanılıyor. Bazı araçlarda böyle hassas iletki, iletken olması gereken yerlerde altın kullanılıyor. Bunları ölçmüyoruz, biçmiyoruz. Çünkü bu maksudu bizzat değildir. Yani tafsil burada gerekmez. Ama Ee, yani mesela bir saatte kullanılan işçilik mekanizmanın değeri altından çok daha fazla olabilir. Ama zaten altınla alındığında e, şeyine nedir adı? E, müsavat gerekmediği için istediğiniz fiyatta olabilir. E burada böyle bir kolaylık sağlanıyorsa, hatta daha da ileri gideyim. on tane plastik boncuğu, on tane plastik boncuğu veya kehribar şeyi satın alırsanız ne yapmanız gerekir? Mesela şu bir tesbih. Bildiğim kadarıyla gümüş. Bu gümüş tesbihi gümüş ödeyerek satın almanız halinde, satın almak istemeniz halinde tartmanız gerekiyor. Tamam mı? Hakeza böyle. Yani bu tartmadan şey yapamazsınız. Nedir adı? Ee, satamazsınız, alamazsınız diyecek. E halbuki bunun üzerinde, yani şöyle yakından göstereyim, çok detaylı bir işçilik var. Tamam mı? Yani bu baya baya bir işçilik var. Elde yapılıyorsa bunlarda işçilik var. Hiçbir önemi yok. Yani bu dört mezhebe göre bunun hiçbir önemi yok. E şimdi gümüşün ayarları var. dokuz yüz yirmi beş ayar var vesaire vesaire. Bunların da hiçbir önemi yok. İşte o zaman diyoruz ki az önce hani müellifimiz ilginç bir şekilde bu insanları sıkıntıya zora sokan bir şeydir falan filan diyordu ya. E bu, bu bambaşka bir şey oluyor. O zaman o zaman ne yapması gerekiyor insanların? Farazi konuşuyorum. Altın vererek işlenmiş altını aldığınızda dahi müsavat gere- gerekiyor olacaksa hiç kimse altını işlemek için şey yapmaz ki. Nedir adı? Ee, işçiliğini koymaz ki ortaya. O zaman iş şuna döner. Ben işçiliği olan bir altın satın almak istiyorsam aynı gramajda altını veririm. İşçilik yapılmamış altını alırım. Sonra sonra altın ustasına götürür o işlenmemiş altını para karşılığı işletirim. E tefadül oldu. Yine para ödeyeceğim. Hele Medine'ye gidin. Yani o dönem için. Ödemeyi de altınla yapacaksınız. İşçiliğe para ödediniz mi? Ödediniz. Yani şöyle düşünün. Medine'de Trabzon hasır satılıyor diyelim, tamam mı? yüz gram altın aldınız. Gittiniz. yüz gram işlenmemiş altın. Bir hasır beğendiniz. doksan beş gram. Caiz değil. Riba var. E şimdi parasını ödeyin, verin parasını ödeyin, alın da diyemiyorsun. Çünkü altın altın, yine parayı da altın olarak ödeyeceksin. O zaman diyorsun ki ustaya, sen benim bu yüz gram altınıma karşılık bana yüz gram altın ver falan. Bunun da bir mantığı yok. Ona kendi altınını veriyorsun. Tamam mı? Diyorsun ki al bu benim yüz gram altınımı. Bunu işle, işçilikle Trabzon hasırına çevir. Ben sana bunun bedelini ödeyeceğim. yüz gram altını verdiniz. Usta aldı, bunun işçiliğini yaptı vesaire. Sonra işçilik bedeli olarak da iki gram altın aldı. Size doksan sekiz gram hasır verdi. Pardon, yine tefadül oldu. Ne yapacağız? Çünkü bedeli altınla ödüyorsunuz.
Yani bu hadis bu itibarla anlaşıldığı müddetçe arkadaşlar, bu şekilde anlaşıldığı müddetçe derde deva bir hadis değil. Ancak doğru anlarsak hem derde deva hem sadra şifa bir hadis-i şerif aslında. Allahu alem. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.